İlki Haber YouTube kanalında bugün gelen sorulardan biri de engelli emekli maaşı hesaplaması diğer emekli maaşı hesaplamalarından farklı mı oluyor? Özellikle çalışma hayatına engelli olarak başlayanlar ve engelli statüsünden emekli olanların emekli maaşı hesaplamalarında farklılıklar var. Pozitif ayrımcılık adına engelli çalışanlara diğer e, normal çalışıp da emekli olanlardan daha farklı bir aylık bağlama oranı uygulanıyor. O yüzden engelli çalışanların maaşları e, aylık bağlama oranlarında farklılıktan dolayı bu pozitif ayrımcılıkta ellerine daha fazla bir emekli maaşı geçmesi gündeme gelebiliyor. Bununla ilgili engelli maaşı hesaplamasını bilen bir uzmandan yardım alınırsa engellilerimizin emekli oldukları zaman ne kadar emekli maaşı alacakları ve bu pozitif e, ayrımcılığın e, kendileri için pozitif yansımasını da görmüş olacaklar.